İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan ve Başkan Yardımcısı adayı Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum mitinginde provokasyon yaşandı. Mitingi sabote etmek için bölgeye gelen bir grup, taş atarak sohbeti yarıda kesti. İmamoğlu, mitingi erken bitirerek seçim otobüsüyle bölgeden ayrıldı. Provokasyona uzun süre seyirci kalan polis, seçim otobüsünü takip etmeye devam edenlere TOMA ile müdahale etti. Saldırıda aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda kişi yaralandı, seçim otobüsü hasar gördü. Sosyal medyadan provokatör dedi provokasyona tepkiler yağarken, A K P'den istifa etmeden milletvekili adayı gösterilen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu skandal bir açıklama yaptı. Soylu, İmamoğlu'na provokatör dedi. Soylu, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi: Bu provokasyonu nasıl hazırladığını, biraz sonra katılacağım Ülke T V canlı yayınında adım adım anlatacağım. Bu provokasyonu nasıl hazırladığını adım adım, biraz sonra katılacağım Ülke T V canlı yayınında tek tek anlatacağım. Süleyman Soylu yedi Mayıs iki bin yirmi üç canlı yayında hedef İmamoğlu Soylu, söz konusu paylaşımdan birkaç saat sonra Ülke T V Haftanın Raporu programında Murat Yılmaz, Mehmet Acet ve Oğuzhan Bilgin'in gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Soylu, yayında İmamoğlu'na karşı Türkiye'ye gelmiş en büyük dolandırıcılardan biri ifadesini kullandı. Bakan Soylu yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: Bugün Sivas'ta da miting vardı. İstanbul'da servis bittiği için Sivas'ta servise adım atmak için çaba harcıyorlardı. Aynısını yaptılar ya, dört Mayıs'tan sonra İSKİ'nin hakkı var. Bugün Sivas'a başvuruyor. İzin istiyorum diyor, size burayı vermiyorum, ayarladığım bir yer var diyor. O yerleri veren seçim kurulu. Buna rağmen Sivas'ta bugün söylediği yerde miting düzenledi. Orada da aynı provokasyonu yapmak istedi. Bu hukuksuzluktur. Soylu'ya göre suçlu saldırıya uğrayan İmamoğlu. Soylu, bunu yapmasının tek bir nedeni var, bu arkadaşın gündem hastalığı var. Kendi aralarında rekabet var. Kemal Bey, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu birbirlerinden nefret ediyor dedi. Onlar kendi aralarında en iyiyi oynamak için tiyatroya gidiyorlar. Belgede miting değil esnaf ziyareti ifadesi kullanılmış. Bu belgeye bir cevap versinler. Size koruma verdik, çevrede önlem alan bin polis var. Seçim kurulu izin vermediği halde, beni engellemeye çalıştılar diyecekler, İstanbul'da bir hizmetleri yoktu, zaten esnafı gezmek için başvuru yapmanıza gerek yok. Saldırıda yalnızca bir kişinin yaralandığını öne süren Bakan Soylu, şöyle devam etti: Hastaneye bin dokuz yüz yirmi kişi başvuruyor. Bir kişinin kafasına iki dikiş atılıyor muhtemelen itme nedeniyle. Diğerleri burada ağrım var diyor, yani lezyon yok, belirti yok. Bir tiyatroyla karşı karşıyayız. Türkiye'nin her yerinde sabah akşam miting yapıyorlar, ne sorunla karşılaştılar, Y S K suç duyurusunda bulunacak.
Kişinin kendisi zaten rahatsızdır. Büyük beklentileri vardı, Cumhurbaşkanı adayı olacaktı, çöktü. Orası açık, her şey kendiliğinden oluyor. Açık olmasını istiyor. O şehirde her